Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Keyifleriniz yerinde olsun. Çünkü bugün sizlerle birlikte birazcık değişik konular konuşacağız. Kanalımda ve hayatımda hiç yer vermediğim, aslında benim de çok yeni bir deneyimlediğim bir konu. Birazcık böyle mistik konumuz olacak arkadaşlar. O yüzden hemen ne yapıyorsunuz? Videoyu hemen şu anda burada durduruyorsunuz. Gidip kendinize güzel bir kahve yapıyorsunuz ve beni oturup güzelce dinliyorsunuz. Hadi sizi bekliyorum şimdi. Konuya hemen şöyle başlamak istiyorum. Hiç lafı uzatmayacağım. TikTok'ta baya baya herkesin story time olarak anlattığı, deneyimlediği geçmiş yaşam meditasyonu için buradayız arkadaşlar. Geçmiş yaşam meditasyonu nedir? Nasıl olur? Nasıl deneyimledim? Benim görüşlerim neler? Bunları hemen sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Bunun için de gayet heyecanlıyım. Gidip TikTok'ta anlatmak istemedim. Çünkü benim belirli bir kitlem artık burada yavaş yavaş oluşuyor. Orada dönen dedikoduları, orada dönen olayları size çoğunlukla deneyimleyip bilgi sahibi olup sizlere burada aktarmak istiyorum. Aslında geçmiş yaşam meditasyonu dedikleri şey YouTube'da olan, YouTube'da aslında bayağı 2 yıl önce falan yüklenmiş olan bir meditasyon arkadaşlar. Size bir kadın sesi eşlik ediyor. Kadın sesi eşliğinde su sesleri, kuş cıvıltıları vesaire vesaire sizi böyle rahatlatarak sizin geçmiş yaşamınızda kim olduğunuzu göstermek için yapılan meditasyonlardan bir tanesi bunlar. Yani hani hep şöyle sorarız ya, acaba önceki hayatımda neydim? Acaba önceki hayatımda kimdim ve önceki hayatımda ben neler yapıyordum diye merak ediyorsunuz ya. İşte bu videoda o videonun meditasyonla birlikte geçmiş yaşama, geçmişte kim olduğuna, kendi benliğini görmeye gideceğiniz meditasyonlardan bir tanesi. Şimdi ben bu deneyimi nasıl deneyimledim? Biliyorsunuz TikTok'ta böyle gezerken bir baktım geçmiş yaşam meditasyonu, aa ben şöyleymişim, aa ben böyleymişim, biri diyor ki ben erkekmişim, şu işi yapıyordum, biri diyor ki ben kadınım. Yani geçmiş yaşamınızla ilgili size parça parça şeyler gösterdiğinden bahsettiler. Ben de dedim ki tamam, hemen yapmalıyım. Şimdi ben nasıl yaptım hemen size bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kendinizi çok güzel bir şekilde yatağınıza bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yüzüstü olacak şekilde kendinizi dümdüz bir şekilde yatağa bırakın. Açtığınız video zaten sizi yönlendiriyor. Ne yapmanız gerektiğini söylüyor, ne yapabileceklerinizi söylüyor. Videonun içinde böyle adımlar var. Öncelikle 3, 2, 1 diyerek senin gözlerini kapatmanı istiyor. Daha sonra yavaş yavaş sis bulutunun içinde geçmişinize doğru sizi götürüyor. Öncelikle benim deneyimim nasıl oldu diyelim. Ben bu şekilde adımları takip ediyorum. Kendimi yatağa bıraktım ve gerçekten de hani ellerinizi, ayaklarınızı germemeniz lazım. Etrafınızda hiçbir şey olmaması lazım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bunu yaptığımda saat böyle 3.30-4 civarıydı. O an kendimi bir boşluk alan buldum. Yatağıma uzandım ve bu adımları takip etmeye başladım. Kendimi bıraktım, adımları takip ettim.
Beynimin içini boşaltmaya çalıştım. O an bütün kötü enerjiyi atmaya çalıştım üstümden. Sadece beni yönlendirdiği gibi hareket etmeye başladım. Gerçekten sadece o yöne doğru ilerlemeye başladım arkadaşlar. Hatırladığım şu, ilk adımlarda zaten size yavaş yavaş kendinizi bırakmanızı söylüyor. Kendinizi bırakıyorsunuz. Vücudunuza dolan bazı şeyler var. Vücudunuza dokunduğunuz kayalıklardan enerji dolacağını söylüyor. Gerçekten de o anda ellerimden kollarıma ve göğsüme kadar bir enerji dolduğunu hissettim. Daha sonra yavaş yavaş sis bulutundan bahsetti, beyaz ışıktan bahsetti ama o sis bulutunu, beyaz ışığı ben tam göremedim. Benim gözümde olan şey sadece mor renginde bir dalgalanmalar olduğunu görüyorum sürekli. Geçmiş hayatımdan da kısa kısa parçalar gördüm. En can alıcı nokta burada işte. O adımları zaten siz yaparken görürsünüz. Ben en can alıcı noktaya geçiyorum. Kendi yaşamımdan küçük küçük gördüğüm kesitler. Öncelikle orada zaten sizi yönlendirerek gittiği için hani kendinize bir bakın, ayağınızda ne var, üzerinizde ne var diye sizi yönlendiriyor o anda kulağınızdaki ses. Öncelikle şöyle eğilip bir ayaklarıma, yani kafamı oynatmıyorum. Sadece gözümle ayaklarıma baktığım anda ayaklarımda deri gibi olan bir ayakkabı gördüm arkadaşlar. Deri ama sanki böyle çok şey, nasıl söyleyeyim, deri bir ayakkabı, tam ayakkabı değil. Hani eski türlerde giyilen ayakkabılar olur, aynı onlar gibi. Tam deri değil, yumuşak deri gibi bir ayakkabı gördüm. Bot şeklinde gördüm bunu da. Daha sonra video sizi yukarınıza doğru, hani ellerinize bakın, kollarınıza bakın, kendinize ne görüyorsunuz diye. Birazcık daha kendimi incelemeye başladığımda altımda uzun kahverengi bir etek gördüm. Üstümde ne olduğunu asla göremedim. Sanırım o bir elbise de olabilirdi. Onun üstünde başka bir şey de olabilirdi, bilmiyorum ama sadece karnımdan aşağısını görebildim o an. Karnıma doğru baktığımda sanırım karnımda bir bebek vardı arkadaşlar. Sanırım hamileydim. Karnımda şöyle giden bir şey gördüm. Göbek de olabilir, bebek de olabilir. Hiçbir fikrim yok bu konuyla alakalı. Sonra o anda görüntüler kesiliyor. Böyle net hiçbir şey izleyemiyorsunuz. Onu söyleyeceğim başta. Net izleyebileceğiniz bir şey yok. Zaten kulağınızdaki ses sizi sürekli yönlendiriyor. Yönlendirdiği için aynı konumda, aynı düşünceyle kalamıyorsunuz asla. Yönlendirirken tekrardan kendimi başka bir yerde buldum o an. Kendimi bir at arabasının içinde buldum. At arabasının içinde arkada oturuyorum. Önümde birisi atı sürüyor. Evet, atlar var. At arabasında olduğumu biliyorum. O böyle siyah bir, hani filmlerde, dizilerde gördüğümüz at arabası gibi bildiğin. Geçerken sol tarafıma bakıyorum. Sol tarafıma baktığımdaysa böyle eski yapı evler görüyorum. Ama eskiden ziyade eski Selanik evleri gibi vardır, hatırlarsınız. Hani böyle Atatürk'ün evi gibi bize gösterilen, hep kitaplarda da gösterilen bir ev vardır arkadaşlar. Hala ülkemizin bazı noktalarında bu şekilde evler var. Size hatta resim göstermek istiyorum. Tam da pencerelerinin şu şekilde olduğu evler gördüm sol tarafımdan geçerken. Bu da benim için başka bir kesitti. Sonra onlar böyle baloncuk gibi uçuyor gidiyor gördüğünüz her şey. Daha sonrasında bir kavuşma gördüm arkadaşlar. Tam net olarak göremedim. Kendim miydim, başkası mıydı? Sanırım küçük bir çocuk ya da küçük bir bebek, bir kavuşma anı yaşanıyor. Sürekli o geliyor. Mesela böyle gözümün önünde böyle geliyor. Kavuşuyorlar, geri gidiyor. Kavuşuyorlar, geri gidiyor. Ve o anda bir kavuşma, o anda bir anne ile bebeğin ya da anne ile bir çocuğun, çocuk ya da bebek, yani hani yaş ortalamasını şu an göremiyorum ki zaten tam olarak yüz göz olarak da kimseyi hatırlamıyorum. Daha sonra böyle bir kavuşmadan sonra bir evin içerisine giriş yaptım. Yine size gösterdiğim gibi bu tip evlerden bir tanesine giriş yaptım. Giriş yaptığımda oranın benim evim olduğunu hissettim ama evde sanki birazcık kalabalıkmışız gibi. Evin için tam net hatırlamıyorum. Sadece oradan birkaç kişi geldi ben kapıdan girdiğim anda. Yani o anda evin içine giriyorum, beni karşılıyorlarmış gibi. O anda kapıdan girdim ve evin gayet eski bir ev olduğunu hatırlıyorum. Gayet çok eski bir dönemde olduğumu hatırlıyorum. Ama inanın bana hangi dönem, hangi şehir, hangi ülke hiçbir fikrim yok. Daha sonra son gördüğüm ölümümle alakalı bir şeydi. Bu birazcık orada beni rahatsız etti aslında. Yani birazcık böyle tüylerim ürperdi ve bir hüzün kapladı içimi diyebilirim. Kocaman bir yatak, böyle demir başlıklı kocaman bir yatak, bembeyaz nevresimler var. Yatakta 5 adet yastık var arkadaşlar. Size bunu üstüne bastıra bastıra söylüyorum. 5 adet yastık ve ben o anda kendimi o yatakta oraya dayanmış bir şekilde, böyle yastıkları arkama toplayıp dayanmış bir şekilde uzanıyorum. Onun benim son anım olduğunu gördüm. Sanırım bir hastalıktan dolayı vefat etmişim, orada vefat etmişim gibi hissettim o anda. Yani kısacası son olarak gördüğümde bu şekildeydi. En son bir yatakta hasta bir şekilde yatıyordum 5 yastıkla birlikte. Şimdi benim gördüğüm, deneyimlediğim buydu. İkinci parta gelirsek, dün gece tekrardan ben bu denemeyi yapmak istedim aslında. Dedim ki karanlık bir ortam, kendimi hafifletmem gerekiyor, güzel bir duşumu aldım. Akşam yemek yemedim. Midem rahat olsun, vücudum rahat olsun, kendimi hafif hissedebileyim diye. Gerçekten karanlık bir ortamda ve herkesin uyuduğu bir saatte yapmak istedim. Bunun sebebi bir şeylere belki daha net görebilirim diye. Ama ikincide asla öyle bir şey göremedim. Çok karışıktı. Gittim, geldim, gittim, geldim. Bir şeyler görecektim. Hiçbir şey göremedim. Sanırım galiba bir kere görülüyor. Hiçbir fikrim yok. Yani en rahat olduğum anda tam net görmek istedim. Kimdim? Neden öldüm? Neden o yataktaydım? Acaba devamını görebilir miydim? Kavuştuğum kişi kimdi? O yatakta neden hastalanıp yatmıştım? Neden hastaydım? Ya da hastalanmadan önce, o yatakta yatmadan önce benim nasıl bir hayatım vardı? Tamam, anladım. At arabasının olduğu bir dönemlerdeyiz. Çok geçmişteki bir dönemdeyim. Orada yaşıyorum ama kimdim? Benim eşim kim? Annem kim? Babam kim? Benim kavuştuğum çocuk Benim çocuğum mu ya da işte benim bir kardeşim mi, akrabam mı? Çünkü o anda bir kavuşma görmüştüm. Bunları denemek için bunları yaptım ama maalesef ne yapmışım bilin? Uyumuşum arkadaşlar. Zaten bu geçmiş yaşam meditasyonunu yapacaksanız eğer mutlaka hani uykusuz falan <laughs> kalmayın. Yoksa benim gibi kulaklıkla birlikte uyursunuz. Gerçekten sadece geçmiş yaşama gitme anlamında değil, orada beni yönlendiren ses beni çok yumuşatıyor, çok dinginleştiriyor. Oradaki su sesi, kuş sesi, bunlar beni çok sakinleştirip çok dinginleştiriyor. O yüzden sadece böyle sırf sesini dinlemek için bile deneyimleyebilirsiniz. Bence korkacak hiçbir şey yok. Bazıları yazmış ben bunu yapmaktan korkarım ederim. Hayır. Sadece buradaki olay şu. Şimdi olayı şöyle konuşursak. Şimdi geçelim benim gördüklerimi yorumlamaya. Siz de bu şekilde giderseniz daha net anlaşırsınız kendinizde diye düşünüyorum. Öncelikle geçmiş yaşamda olmama asla şaşırmadım. Çünkü eşime bile derim ki ben çok geçmişte yaşamışım galiba bir önceki yaşamımda, bir önceki hayatımda, her neysem artık geçmiş dönemlerde yaşadığımı hissediyorum. Çünkü ne zaman böyle çok eski filmleri gördüğüm zaman ya da işte çok eski bir fotoğrafa denk geldiğim zaman sürekli içimde bir şey sızlar. Böyle buramda bir şey sızlar. Bunun sebebini hiç bilemem. 97 doğumluyum. Çok eski bir dönemden de gelmiyorum. Öyle bir dönemde hatırlamıyorum. Sadece işte annelerimizin falan anlattığı kadarıyla birkaç resim. Ama benim normal hayatımda benim gözümde canlanan eski bir yer düşünün. Aynı benim geçmiş yaşam meditasyonunda gördüğüm gibi eski evler, at arabası, oradaki enerji, oradaki bir mistik bir hava var. Ben bunu sürekli dile getiriyordum. O yüzden asla şaşırmadım. İkinci olarak da ben asla tek yastıkla ya da iki yastıkla yatmam. Benim şu an yatağımda bile toplamda 5 adet yastık vardır. Bu da beni asla şaşırtmadı. Bu konuda tecrübe edindiğim şeyleri size aktarmak istiyorum aslında birazcık da. Şimdi tamam, eski yaşama bir özlemlik duyuyorum. İçimde bir şeyler kıpırdıyor böyle bir fotoğraf, video gördüğüm zaman. Tamam. Normal hayatımda 5 tane yastıkla yatarım. Yani asla bir ya da 2 tane yastıkla asla yatmam. Sürekli uyurken bile, tabii ki de uyurken 5 tane yastıkla birlikte yatmıyorum ama şu anda bile yatağımın üstünde 5 adet yastık var. Yani bir tanesi diğer tarafta, 4 tanesi burada. Yastığı çok seviyorum. En az 2 tane gece yastıkla uyuyorum boynumun altına koyup. Bunu da bu geçmiş yaşamda görmemin bazı sebepleri olabilir diye düşünüyorum. Şimdi eksisi ve artısı olarak şöyle bir kendi kafamda tarttım. Nasıl söyleyeyim? Şimdi eğer benim zihnim geçmişe doğru bir şeye odaklanmışsa eğer, geçmişe doğru zihnimde kendimi bir yerde yönlendirdiysem o meditasyonla birlikte zihnimin istediği yöne doğru gitmiş olabilirim. Normal yaşamımda bu kadar fazla yastıkla uyuyabiliyorsam bu benim zihnimin bir köşesinde. Çünkü benim beynim beni uyarıyor, diyor ki sen bu kadar yastıkla yatmaya alışmışsın. Beyin bunu bir kenara kaydetmiş. Bunu beynimizin arka kısımlarına bir yerde kaydetme belleği vardır. Oraya kaydetmiş. Ben de buna odaklanarak, geçmiş yaşama yolculuğa odaklanarak giderken O anda o ayrıntıları beynimin yönlendirdiği gibi görmüş olabilirim diye düşünüyorum. Gerçekte böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Aktardığım bu şeyleri gördüm evet ama belki bu benim zihnimin belli bir köşelerinde kalmış olan, zihnimin yerleştirmiş olan, belleğinde olan kısımları gitmek istediğim yöne doğru sürüklememle alakalı bir durum olabilir diye düşünüyorum, bu bir. Eğer değilse bu meditasyon şekli de bu şekilde doğruysa başka bir bedenden başka bir bedene geçişte bile ruh kendinden bir parçalar götürüyor anlamına geliyor. Yani örneğin işte size söylediğim gibi yastıkta, çok yastıkta yatmam ya da işte eskilere dair bir özlem duymam. Hani bilirsiniz bunun içine bazen dejavu da ekleriz. Düşünsenize bir yerdesiniz, ilk defa gitmişsiniz oraya. Bir şey bakıyorsunuz ya, bir nokta sizin dikkatinizi çekiyor ve diyorsunuz ki ya ben burayı bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırlıyorum acaba diye. İşte bunu o yönden de hatırlıyor olabilirsiniz. Çünkü bu meditasyondan sonra bazı düşündüğüm şeyler de oldu. Bazen bir koku duyarsınız, bir parfüm kokusu duyarsınız ama çevrenizde, hayatınızdaki hiç kimsede duymamış olduğunuz bir kokudur o. O koku bile sizi yönlendirir. Dersiniz ki yani kendinize, ben bu kokuyu nereden tanıyor olabilirim? Düşünürsünüz, annem mi kullandı, babam mı kullandı, eşim mi kullandı ya da işte arkadaşlarımdan biri mi ya da her neyse. Bu koku bile sizi bir yerlere götürebilir. Yani kısacası durumu toparlarsak benim düşündüğüm iki yol var. Ya gerçekten geçmiş yaşam diye bir şey var ve geçmiş yaşamdaki her şeyden etkilenebiliyor hayatınız. Bir anlık, söylediğim gibi bir anlık bir kokudur, bir anlık bir görüntüdür, bir anlık bir harekettir, insanların size karşı olan bir anlık bir tavrıdır. Mesela ilk defa bir tavırla karşılaşmışsınızdır ve bu tavrı daha önce yaşamış gibi hissedersiniz. Bu da gerçekten geçmiş yaşamla alakalı işte dejavu olduğunuz anlamına falan gelebilir. Ama şöyle de bir psikolojik anlamında da bir düşüncem var. Psikolojik mende beynimizi biliyorsunuz arkadaşlar, çok belleği doludur. Beynimizi biliyorsunuz, beynimiz bellektir aslında bizim arkadaşlar. Sevdiğimiz, sevmediğimiz, hoşlandığımız koku, hoşlanmadığımız koku, insanlar, surat ifadeleri, her şeyi beynimize alırız. Ve sevdiğimiz ve sevmediğimiz olarak ikiye ayırırız bunları beynimizde. Eğer benim beynim de işte bunu söylemeye çalışıyorum. Bu yastıklarla bu kadar rahat ettiğimi zaten beynim onu aldı, belleğe attı. Tamam dedi. Bu kadar yastıkla rahat uyuyabiliyor. Bunu da acaba o sakin ve dingin anımda bunu göstermiş de olabilir. Yani beynimizin kendimize kaydettiğimiz belleklerden oluşan görüntüler de olabilir diye düşünüyorum. Artık TikTok'umun böyle her yerinde herkes hikayelerini falan paylaşıyor. Dedim ki ben benimkilerden neden paylaşmayayım? Bunu bir denemenizi istiyorum aslında. Deneyimleyip bana alta yorumlara yazarsanız bununla alakalı ikinci bir video da çekebiliriz. Çünkü bununla alakalı birkaç tane daha araştırmalarım oluyor. Sizlerle birlikte burada konuşabiliriz, bilgi paylaşımı yapabiliriz.
Ama ben inanıyorum ki siz de şu an merak edip yapıyorsunuzdur ya da yapmayı planlıyorsunuzdur. Umarım yaparsınız, umarım deneyimlersiniz ve umarım gelip bunu aşağı yorumlara ya da isterseniz Instagram DM'den bana yazabilirsiniz. Sizlerin hikayesini de burada paylaşmak isterim ya da siz paylaşmak isterseniz aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz ki hepimiz görelim. Gerçekten sizin de hikayelerinizi, sizin de görebileceklerinizi, her şeyinizi merak ediyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. %80 oranında görebilen insanlar varsa %20'likte ben hiçbir şey göremedim diyen insanlar da var. Bunun altına da yorum yapmışlar. Sen çok genç bir ruhsun <laughs> galiba diye. Bilmiyorum. Bakalım siz de görebilecek misiniz, göremeyecek misiniz? Ama şunu unutmayın. Net bir görüntü asla yok. Küçük küçük sahneler göreceksiniz. 2 saniyelik, 3 saniyelik sahneler göreceksiniz. Bunları da benimle paylaşmanızı gerçekten çok isterim ve çok da heyecan duyarım. Hem burada paylaşmaya hem sizi dinlemeye. Umarım videomu severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bana aşağı yorumlara bırakın. Çünkü bu tür paylaşımları yapmayı da çok seviyorum. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.